Özel hastaneler ki özel hastanelerin hani çoğu ne tarafta biliyorsun sermaye yapısı bakımından ee, o, o isyan etti onlar. Hayır biz artık pandemi hastanesi falan olmak istemiyoruz dediler. Çünkü hani para kazanılmıyor ondan. Dolayısıyla sadece devlet hastanelerinin üzerine kaldığı gibi bir görüntü var şu anda. Yani ve e, sağlık personeli hani bu bu iş balkona çıkıp alkışlamakla olmuyor Ruşen. Yani sen ben balkona çıkar alkışlarız. Gazetecilik görevimizi yerine getirir işte bunları konuşuruz, değil mi? Yazarız. Bu ayrı bir şey. Ama Cumhurbaşkanının sadece balkona çıkıp alkışlaması yetmiyor. Sağlık personelini, hekimleri, hemşireleri, laborantları, hasta bakıcıları, ne bileyim, ambulans şoförlerini, paramedikleri desteklemek için alkış yetmiyor. Onlara başkası yani mesela siz bir orduyu savaşa götürdüğünüz zaman yedekleriyle götürüyorsunuz değil mi? Dinlenme süreleri veriyorsunuz. Onları ayrı besliyorsunuz. Terörle mücadele bölgesinde örneğin polise, jandarmaya, e, askere ayrı tazminat veriyorsunuz. Ama burada bütün toplumun sağlığı, bütün toplumun savaşı olan bir e, alanda e, tıp çalışanlarını Sağlık emekçilerini kendi başlarına neredeyse bırakmışsınız, hatta cezalandırıyorsunuz. Koronaya yakalandı diye ne bileyim bazı haklarından olanlar var. Şimdi e, bu e, bu iyi bir yöntem değil. Yani ben her şeyi biliyorum ve böyle olacak diye bir, yani geçenlerde cumhurbaşkanı çıktı e, bir yerde dedi ki ve o gün de işte o 1500 şeyini sınırını aşmıştı artık sayı. E, bizim işte dedi koronaya rağmen. Biz ekonomiyi durdurmadık, üretimi durdurmadık dedi. Ya durdurmayalım üretimi çok güzel de dükkanlar açıldı, AVM'ler açıldı. Durmadan işte ondan sonra iyice bu sıklaştı hastalık vakaları. Dükkanlar boş olsun, müşteri olmasın ama dükkan açık kalsın falan. Yani bu böyle bir anlayış var. Sonra e, turizm de büyük bir şey yendi, yani darbe yendi. Çünkü hani biz otelleri açınca zannettik ki bütün dünya gelecek. Hayır gelmedi. Neden? Çünkü senin koronavirüsle mücadele yöntemin şeffaf değil. Herkes de bunu söylüyor. E peki herkes Türkiye düşman da o yüzden bizi yalnız bırakıyorlar. Ya Almanya Türkiye'ye koyduğu seyahat yasağının aynısını İspanya'ya da koydu Avrupa Birliği'nin hem de önemli bir ülkesi İspanya. Aynısı var ve aynı gerekçeyle koydu. İngiltere'ye de koydu.